Gönül başucumda yalanlar bırakmıyor hatıralar. Arıyorum bilsen sensiz nasıl yaşıyorum.
Söylüyorum, gönlüm kırık. Çünkü insan sevdiği kişilerden beklemediği hareketleri görür ise kırılır.
İşte yatak odamızın kapısına ufak bir pusula büyük kızım Esra asmış. Babacığım bir geceni de bize ayır.
Hayatım hayatım ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadıklarını ve senin çok zor biri olduğunu düşünüyorlar. Hayatımın şokuydu. Yüzüme karşı hiçbir şey söylememişlerdi. İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki. Hiç sorun çıkarmadım. Kimseyi rahatsız etmedim. Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden.
sekiz milyon euro bonservis bedeli, yıllık üç milyon üç yüz elli bin euro sabit ücret. Şampiyonlar Ligi'ne kalınca beş yüz bin euro, Avrupa Ligi'ne kalınca iki yüz elli bin euro, her yirmi beşinci maça iki yüz elli bin euro. Oynadığı karşılaşmada alınan her bir puan için beş bin euro, kazandığı her yirmi beş puan sonrası da ekstra yine yüz bin euro alacak Younes Belhanda.
Selim Bey.
Normal basit bir kolonya. Kolonyamızı döküyoruz. Ondan sonra
Bu insan bizim kırmızı çizgimizdir her zaman.